Merhaba arkadaşlar, bugün Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Yavaştan Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Gaziantep Van Ardahan seferini yapıyorum, Doğu seferi. Bugün dedim Doğu seferi yapalım. Ee, tüneller varmış uzun. Daha doğrusu ben çünkü uzun e, video dışı pek oynamıyorum. Şöyle şurada duralım.
Sayın yolcularımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
İnşallah o uzun tünellerden görürüz.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
İçinden bir geçeriz bakalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Nasıl tünellermiş. Şöyle göstereyim. Gaziantep. Evet, gösteremedim.
Rota oluşturuldu.
Olsun olsun. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Kapıyı bacayı da kapatak. Şimdi yolcular demesin kapıyı açtım. Bagaj açık, her yer açık. Nereye gidiyorsun diyecek şimdi. Ben de sinirlendirecekler. En iyisi kapatalım şimdi. Yavaştan otogardan çıkalım. Sola mı dönüyoruz? Şöyle ilk sola bir sinyali basalım. Oradan gelen yok inşallah. Evet, yokmuş. Güzel. Şöyle sol taraf boş. Şöyle sol, sol şeride kayalım. Salam dayı. Selamünaleyküm. İzmit seyahat. Arkadaşlar yarın hem P U B G Mobile hem de Call of Duty Mobile videosu gelecek. Hem P U B G Mobile'ciler ve Call of Duty Mobile'ciler yarın ekran başlarında olursa sevinirim. Bu arada kanala abone olurken bir de şurada yanda bir zil, zil butonu çıkıyor. Ona da basarsanız videolardan daha erken haberdar olabilirsiniz.
Sağa dönün.
O yüzden zil butonuna da basar basarsanız sevinirim. Şöyle otobana doğru çıkalım. Gelen giden yok inşallah. Şöyle bir ikramımızı verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Pek mola da vermeyeceğim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Hızlı hızlı gidelim inşallah. Burada bir tünel var ama uzun mu? Yok.
Afiyet olsun.
Karşısı gözüküyor. Karşıda çıkışı gözüküyor. Bu uzun bir tünel değilmiş. Şöyle bir bakayım. Bu arada saatini seçmedim. Oyun kaçtaymış? Saat yirmi iki on üç. on on üç geçiyor. Sabah varırız inşallah Ardahan'a. Önce bir Van'a gidelim de. Van'a gitmeyi bir başaralım. Ardahan'a gideriz sonra inşallah.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Uf, adam da araba işte ya. Ne bak ya. Hep trafik oluşturmuşlar burada. Aha. Sen niye duruyorsun? Sen niye duruyorsun? Devam et. Allah Allah. Geç geç. Geç da geç. Şimdi ara, adamın arabası güzel. Şimdi çarparsak. Gerçi bizim otobüs de kötü değil ama. Oyunun en hızlı otobüslerinden. Ama olsun. Şimdi o adam... Şimdi burada bir elli kişi can taşıyoruz. Önemli bu işler. Bir de bizim Muammin var. Muammin dayı ne yapıyor? Gözükmüyor dayı. Hiç sesini solunu çıkarmıyor. Bütün yolculuk orada susuyor. Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Başka yaptığı yok. Allah Allah. Boş boşuna diktik onu. Bir arada bir gidip bari yolcuların yemeğini verip geliyor. Yemeğini dediğim ikramları dağıtıp geliyor. Aha. Şöyle kıvrımlı kıvrımlı yollar. Gidelim. Evet, bu iki önümüzdeki iki daha olduğu sürece biz sabaha kadar bu yoldan çıkamayız. Heh, gidiyorlar. Git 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 git. Şu karşıdan gelenlerin gözünü almasın şu. Kısaları mı yakıyorduk en son biz? Yok, kısa, kısa yanıkmış zaten. Ben uzunlar yanık sandım ama kısalar yanıkmış. Bak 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 bak. Arkadaş çarpacak ya. Gitti mi? He, gitmiş. Az kalsın adam bize vuruyordu ya. Aynı bizim otobüsten de. Şu otobüs. Aha, bir tane daha geldi. Geç daha geç. İnşallah şu yolu kaza yapmadan atlatırsak güzel olur. Evet, yağmur yağışı başladı. Bu arkadan gelen kim lan? Arkadan sanki birisi geliyor ama hadi neyse. Abo abo abo. Tarlaya giriyorduk. Şeyi açamadım, niye açamıyorum? Ha, başardım. Açtım açtım. Yağmur yağdı mı sanki oyun kasıyor mu, ne yapıyor ya? Evet, kasıyor herhalde. Yağmur yağınca oyun kasmaya başladı. Yarın hem Call of Duty Mobile hem P U B G Mobile, ee, sabah P U B G, akşam Call of Duty yapmayı düşünüyorum. Bakarız yarın duruma göre atarım videoları sırasıyla. Zaten günlük iki video yüklüyoruz. Eğer bir sorun çıkmadığı sürece. Abo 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 abo, bu nasıl gibi? Abo gelme daha gelme. Tamam, gelebilirsin, şaka yaptım. <laughs> Şaka yapmıştım. Oha, bir tane daha otobüsçü daha geliyor. Geç daha geç.
Şöyle açaydım şeyi. Keşke şeyi açabilseydik ya. Şu telif hakları yüzünden açamıyoruz ama. Radyoyu. Aha geliyor bir tane. Tırcı dayı. Tırcı dayı geçemiyor mu? Geç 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 geç. Heh geçti. Devam et. Herhalde bu yolu atlatmak üzereyiz. Bir tesisler var. Şöyle bir tesislere yavaştan bir girelim. Sabahtan beri yoldayım. Aha. Bu ne? Çarpıyordum az kalsın adam. Biraz da noob gibi sürdüm. Yani çaylak gibi sürdüm ama olsun. Çok durduk. Gelirken malum yağmur yağıyor. Kayar mayar şimdi oyuna. Onu da getirmişlerdir. Dayı geç hadi geç. Şunu da kapatalım. Sen geçme. Sana yasak. Şöyle şöyle. Hadi. Tek de yapar mıyım?
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
İşte bu be. Evet bagajı da açtık. Mola verirken bagajı da açtık ama olsun.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Şöyle geri kapatalım biz bagajı. Bagajı kapatalım. Çalarlar malarlar eşyaları. Bize kilitlerler suç.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Çabuk gelin.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Buradan şuradan mı çıkacağız biz şimdi? Diğer taraftan çıkacağız herhalde. Doğru mu? Aynen öyle. Şuradan doğru çıkacağız. Gel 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 gel. Hoo. Bizim muavin niye burada oturuyor oğlum? Git de bir bana bir yolu de ki abi şuradan döneceksin de ya. Olmaz. Anca ikram dağıtıyorsun, oturuyorsun. Sağa sola bakıyorsun. Biz de sana maaş ödüyoruz. Yazık günah ya. Dur bakayım gelen giden var mı? Varmış. Geç dayı. Karşı boş zaten. Şöyle dönelim. Biraz şöyle ormana doğru gideceğim ama hop tamam geri döndüm geri döndüm. İşte bu be. Profesyonel sürücülük dediğim böyle olur. Şimdi bak doydular. Hiçbir ihtiyaçları yok. Basalım gidelim. İki şeritli yol. İki gidiş iki geliş. Bizi önemli olan kendi gittiğimiz yol ilgilendirir. İki gidiş güzel. Devam edelim. Aa, buraya da tesis koymuşlar. Niye böyle bir şey yapmışlar? Aha inşallah bu tünel uzun tünellerdendir. Yavaştan gidelim.
Şöyle geçeyim. Çıkan yok değil mi tesislerden? Ben böyle bir geçeyim dayı. Şöyle sağdan doğru ben akım gideyim. Herhalde bu tünel biraz uzun. İnşallah da uzundur. Evet, uzun tünellerden bu da. Acaba kaç kilometre sürecek? üç yüz seksende girdik herhalde. Tam hatırlamıyorum ama. Tam yani bakmadım tam girişte ama üç yüz seksendi büyük ihtimal. üç yüz seksen kilometre kara girdik. Bakalım ne zaman çıkacağız. Tüneli güzel yapmışlar da şeyler çalışmıyor orada. O lambala yukarıdaki hız sınırı şeyler çalışmıyor. Yani hız sınırı belli olmadığı için istediğimiz gibi basabiliriz. En başta yazıyordu ama boş ver, en baştaki önemli değil. Önemli olan ortadaki. Dayı ben böyle sollayayım sen. Solluyorum ha ona göre. Solluyorum dedim ama dur yavaş. Oğlum çarpacağız. Uuu, işte profesyonel sürücülük böyle olur. Tünelde makas atıyoruz. Şöyle az gel, az daha gel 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 gel. Kurtar şu dayıdan. Evet, çıktık. Ee, yaklaşık bir yüz kilometredir tüneldeyiz. Yani oyunda yani. Oyunda doksan kilometredir. Evet, polis kontrol noktası. Herhalde ceza yedik. Ceza yemedik inşallah. Bak şu dayı da çevirdiler. O da ceza yemiş olabilir. He. Kontrol noktasıymış, tamam tamam. Sorun yok, sorun yok. Ceza yememişizdir. Buyurun memur bey. Gidebilir miyiz? Sağ ol. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Gidelim şöyle. Kaç kilometre? iki yüz elli iki kilometre Van'a yolumuz kalmış. Daha Van'a gideceğiz. Oradan Ardahan'a. İlla Van'dan Ardahan'a giderken böyle kıvrımlı yollar bence vardır. Tünel de inşallah vardır. Bir tane güzel bir tünelden geçtik. Yaklaşık bir doksan yüz arası kilometre bir tünelden geçtik. Şöyle kıvrımlı yollardan geçtik. Biraz durdum oralarda, durakladım. Oyun bir ara bu yağmur yağdığında bir kastı geldi.
Ama sorun değil. Tabii profesyonel olarak oralardan geçtim. Sonra bir tünelde bir makas şov yaptık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne olacak? Polis ceza yazmadı. Siz ona bakın. E nerede bu dönüş? Şehrin merkezi yok mu? Direkt Van'a mı giriyoruz şimdi biz? He bak oradan dönecekmişiz. Şu yolun bölünme yerinden sağa döneceğiz. Ama alt, alt geçide alt tarafa geçeceğiz. Alt yoldan sağa dönüp sola geçeceğiz. İşte bunlar önemli şeyler. Bunları bilmek gerekir. Bak buradan aşağı inip sağa dönüyoruz. Biz şimdi sağa dönüp sol tarafa geçeceğiz.
Sağdan çıkın.
Evet. Pek bence yanlış söyledim ama boş ver. Siz doğrusunu siz biliyorsunuzdur. Nereye gittiğimizi, nasıl, nereye nasıl gittiğimizi siz biliyorsunuzdur. Yani olur ya böyle göbeklerden der mesela ikinci çıkıştan çıkış, çıkın. Yani onun gibi. Siz o işi biliyorsunuzdur. Sorun yok. Biz yavaştan gidelim Van'a. Van, Van, Van'daki garın adı ne? Van'daki otogarın adı ne bilmiyorum ben. Gidince öğreneceğiz. Oyunda birçok otogar gelmiş. Gerçek. Gerçeğine çok benzer. O da güzel olmuş. Şöyle gidelim. doksan altı kilometre yolumuz kalmış. O fabrikaları var burada. Oyunu böyle güzel, gerçekten başarılı. Arkadaşlar bir devam ettik. Yani bir durduk, bir devam edelim. İşte işte ne yapıyorsun oğlum? Düzgün sür şu arabayı. Benim gibi hızlı sürmeye çalışıyorsun da olmaz dayı. Bak şimdi çar çarpacağım bana. Yolcu diyecek bizi kusturmaya mı çalışıyor? Olmaz. Olmaz yani. Böyle yapma yani. Evet. Şöyle gidelim. Nerede bu otogarı nereye koymuşlar ya? Ha şurasıymış. Hı hı. İşte bu şehirlere giriş giriş çıkışlarda böyle oyun böyle bir duruyor bir geliyor. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama bende oluyor. Sola mı dönüyoruz? O zaman sola döneceksek şuraya geçelim. Yeşil değil mi bak? Beni kandırma. Ama bu sorunu çözdüklerini biliyorum. Çözdük ya diyorlardı. Umarım çözmüşlerdir. Evet çözmüşler.
Varış noktasına ulaştınız.
Çünkü ben eskiden yeşilde geçerken ceza yiyordum. O da bir büyük başarı. Aç kapıyı gardiyan. Aç kapıyı.
Bak gerçeğine yakın yapmışlar gene. Neymiş? Şehirler arası otobüs terminali. Yok, bunun ismi yok. Böyle mesela Ankara'daki gibi açtı. Şeydeki gibi Esenler Otogarı falan filan demiyor.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Hadi hızlı olun. Seri seri seri. Muavin dayı ne yapıyor? Bizim muavin ne yapıyor ya? Sallanıyor bu, kafayı yemiş. İyisin inşallah. Ben bu muavine izin vereyim en iyisi. Bu çalışmasın. Bu biraz ee, şu an değişik hareketler yapıyor.
Rota oluşturuldu.
Beni de endişelendiriyor bak. Yanımda seni tutmak istemiyorum muavin dayı. Seni kovacağım ben. Kovmayacağım da ya da izin verin. Durduk yere işinden olma. Sana ben izin veririm, sen on gün git izine. Şu dayı niye burada bekliyor ya? Neredeymiş buranın çıkışı? İyice yolları kaybettik arkadaş. Arkadaşlar kaybettik. Girdiğimiz yerden çıkmayı bilmiyoruz.
Rota oluşturuldu.
Ee, bak işte böyle bulurlar. Daha görüşürüz. Yani açsana şu kapıyı, erkenden açsana. Seni mi dövecekler yani, erkenden açsan seni dövmezler, korkma. Hop bak işte. Bu profesyonelliktir işte, böyle bir. Hemen sıfır döndüm bak. Hiç gerek yok öyle bir şey. Öyle bir geri al vitesi, ileri al. Gerek yok, hızlıca döndüm. Evet bakalım nereye doğru gidelim biz. Şehir merkezi Hakkari Bitlis. Ama biz sağa gideceğiz. Orada çünkü Ar- Ardahan yazıyordu. O yüzden biz Ardahan'a doğru gidiyoruz. üç yüz altmış kilometre. Yarısı tek şerit yoldur bunun büyük ihtimalle. Şöyle yolculara bir ikram atalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Afiyet olsun. yüzde seksen dokuz iyi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Gene aç değillermiş. Aç bırakmayalım. Yolcularımızı aç bırakmayalım. Dur, yanlış oldu.
Afiyet olsun.
Muavin dayı. Kaybetti. He, gitti ikram vermeye bak. Bazen işe yarıyor bu.
Bazen işe yarıyor. Her zaman böyle boş boş oturmuyor. Ne yaptın, geldin mi? He, aferin. Aferin aferin. Bak şu Van otogarında yaptığın hareketlerden dolayı sana, sana on beş gün izin veriyorum. Git evde yat, kafayı bir dinlen. Bir dinlen. Sen, sen bir dinlen, git eve bir dinlen, tamam mı? Anormal anormal hareketler yapıyor ya. Yolcuları da korkutacak. Hani biz sağa dönmüyor muyduk? Dönmüyor muyduk? Niye sola bir daha dönüyoruz? Geldiğimiz yola bir daha niye gidiyoruz? Ben onu anlamadım.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım, tamam. Seni kırmayacağım, çıkacağım. Dönüp dolaşıp geldiğimiz yere geri gidiyoruz. İşte geldiğimiz yola geri girdik. Anlamadım. Sanki ben Ardahan sağ tarafa dön yazıyordu. Olsun. Bir şey olmaz. Gelmiyorsunuz değil mi? Sakın ha gelip de arkadan çarpmayın. Akıllı olun ha. Bak buraya havaalanı da dikmişler. Şurada kule var. Oo, çok güzel. Ama uçak kalkmıyor. Uçaklar bekliyor. Saatini bekliyorlar. Aha, buraya gişe koymuşlar. Yani buraya gişe koymanın ne manası var? Şöyle yavaşlayalım. Nakit mi? Nakit verek ya. Açacağım mı kapıyı? He, adam kapıyı açmış. altmış yedi lira. Acaba arabayla geçince kaç lira ödüyorlar? iki yüz on dört kilometremiz kaldı. iki yüz on üç. İyi, gene iki yüz on kilometre az. Çok değilmiş. Ama yollar kıvrım kıvrım olabilir gene. Şöyle başımız bir dönebilir. İzlerken inşallah e, kusmamışsınızdır orayı. O kıvrımlı yolları izlerken. Ben biraz dura dura oynadım. Çünkü oyun biraz kastı orada. Böyle bir gitti geldi oyun. Bir şey olmaz. Endişeye, endişeye gerek yok ama şunu kapatalım. Güneş gözüme parlıyor. Güneş pek yok ama olsun. Gözüme parlıyor ya. Çıkalım şöyle. Hep bayırlı yollar. Hep çıkıyoruz. Ardahan'a doğru. Rakım iki bin beş yüze çıkıyoruz. Tabi.
Dinlenmeyeceğim. Siz ikram yiyin, ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Zaten yüz kırk beş kilometre kalmış.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
E dayı sen hızlı hızlı hızlı. Şşt. Dayı en soldaki dayı. Az hızlı git şuradan, makas atacağım ya. O kadar mesafeden otobüs makas atabilir mi ya? Ya of, ben atarım, sen korkma dayı ya. Şöyle sağa doğru dönelim. Oradan sağdan çıkalım.
Sağdan çıkın.
Sonra sola dönelim.
Sola dönün.
Gelen giden var mı? Yok herhalde. Evet. Şöyle bakalım. İhtiyaçları pek yok. Mutlular. Güzel. doksan kilometremiz kaldı. Az kaldı. Geldik sayılır. Sabredin yolcular. Sabredin. Sizi artık nereye gidiyorsanız ulaştıracağım. Az kaldı. Allah'ın izniyle ulaştıracağım sizi. seksen kilometre kaldı. Sabredin. Evet, bu, bu sefer kıvrımlı kıvrımlı yollar yok. O burada, bu sefer burada yokuş koymuşlar ha. İniyoruz, indiğimiz yere geri çıkıyoruz. O da güzel. O da güzel, o da güzel. Zamanında böyle yolları on beşle çıkardım. Şimdi yüzle çıkıyorum. Yani basbayağı o Oplin miydi neydi ilk otobüs var ya. İşte on, onunla ben bu tarz yolları çok çıktım. on beşle çıkıyordum, on beş. Otobüs bir saatte çıkıyordu o bayırı. Bir de önümde birisi varsa o bitti. Aha, yağmur bir daha başladı. Şeyi açalım.
Düz devam edin.
Düz devam edelim. Tamam ablacığım, sakin ol. Bak bu ablayla yola çıkan kaybolmaz. Bu navigasyon ablayla. Kesinlikle kaybolmaz.
Sola dönün.
Dönelim.
Sağa dönün.
Ardahan, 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 Ardahan.
Varış noktasına ulaştınız.
Geldik. E şimdi biz buradan alamayız mı ivmeyi? Ee, ivmeyi alsak bile e, garaja giremeyiz. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Yaptım. Sürtmeyek şurayı. Heh. Sürtmeden böyle geçelim. Şu dayı ezerim bak sana ha, akıllı ol.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Çok şükür. Başardık.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Şöyle açalım kapıyı bacayı. Şu internetten klimayı da kapatayım, boşa bize yazıyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümde bu kadardı. Beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like at, videoya like atmayı, videoyu yani beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı ve sağdaki abone ol butonunun sağındaki zil butonuna da basmayı unutmayın. Videolardan daha erken haberdar olmak için yarınki videolar için sabredin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.